Herkese dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım ama bugün oyun videosu değil arkadaşlar, önemli bir duyuruyla karşınızdayım. İlk sorumuz da şu olmalı. Nedir bu önemli duyuru? Hızlı bir şekilde geçelim dostlar. Evet dostlar, önemli duyuru arkadaşlar, bu gördüğünüz benim normaldeki YouTube kanalım. Ama arkadaşlar en son videonun atış tarihi üç ay önceydi. Ben bu kanala neden üç ay boyunca video atmadım onu size açıklayacağım. Yani detaylı bir şekilde açıklayacağım arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar, benim bu YouTube kanalını bırakma zorunda kaldım. Bunun da sebebi arkadaşlar şehir dışına gitmemdi. üç ay boyunca, yani yaz tatili boyunca şehir dışına gittim arkadaşlar. Bunu da Burak kendi kanalında söylemişti. Gidip de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, ben şehir dışına gitmeden önce, yani gitmeden bir ay önce aslında biz Burak'la beraber yirmi sekiz tane video çektik. Ama videoları da sorun yaşandı. Ben Flash'la yani çektiğim videoları, montajların birçoğunu biraz hani Burak montaj yaptı, öyle anlaşmıştık. Ama videolara flash atıp Burak'a verdikten sonra bir sorun yaşandı. Çektiğim videolar Burak'ın bilgisayarında çalışmıyordu. Yani oynatmıyordu, oynatmaya girmiyordu. Siyah ekranda kalıyor, ses var, görüntü yok falan filan olmuş. Bana Burak bunları söyledi. Ne yapacağız, ne yapacağız diye düşündük. Zaman dardı. Ben birkaç gün sonra şehir dışına gidecektim. Otobüsüm yaklaşıyordu. Otobüs saati yaklaşıyordu daha doğrusu. Otobüs saati yaklaştığı için yeni video çekmemiz imkansızdı. Çünkü yirmi sekiz tane video çektik diyelim. Onların montajlaması var. Ondan sonra video kapak resimleri var. Onları yani yapmak bir ay sürebilirdi. İmkansızdı. kırk beş dakikada bir video çekmemiz gerekiyordu. Ama bazı kayıtlar bir saat, bir buçuk saat olduğu için imkansızdı yani. Biz de şöyle bir karar aldık Burak'la. Bu kanala video çekmeyeceğim. Bu kanala bırakacağım. Şehir dışına gidip geri geldikten sonra, yani yaz tatili okul geri başladıktan sonra arkadaşlar ben yeni bir kanal açacağım diye anlaşmıştık. Ve şu an yeni kanalda açtık. Bu videoyu da yeni açtığım kanalda izliyorsunuz dostlar. Dostlar bu kanal artık bitti. Yani bu kanalı kapatacağım ya da böyle kalacak. Yeni bir başlangıç yaptık. Yeni kanalımda sizlere göstereyim dostlar. Yeni kanalımız da burada. Hasan Aksoy yine ismi. dört abone yazıyor. Onlar tanıdıklarımız falan filan. Arkadaşlar Hasan Aksoy oyun chatleri takip et ve Rosbar D Q, o da benim bu kanal için açtığım Instagram hesabım. Onu da takip edebilirsiniz dostlarım. Lafı fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Sadece bunu söylemek için, yani YouTube bırakmadığımı, sadece bir hata sonucunda YouTube bırakmak zorunda kaldığımı açıkladım. Fazla söyleyecek bir şey yok. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.